Amerikan bağımsızlığının bilinmeyen tarihi. Amerikan bağımsızlığı bir özgürlük hikayesi gibi görünebilir, ancak aynı zamanda bütün bir kıtayı tanımlayan bir dizi güç mücadelesiydi. bin yedi yüz altmış üç yılına gelindiğinde Amerika'nın neredeyse tamamı Avrupalı güçler tarafından yönetiliyordu. Sürekli savaşlar nedeniyle ağır bir borç yükü altında olan Britanya, sömürgelerinden yüksek vergiler ve dayatmalar talep ederek bağımsızlık savaşının önünü açtı. İşin püf noktası, Fransa, İspanya ve diğer güçlerin desteğinin özgürlük için değil, Britanya'nın gücünü zayıflatmak için olmasıydı. Bağımsızlığını kazandıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri batıya doğru genişleyerek yerli nüfusu yerinden etti. Aynı zamanda kıtanın geri kalanı da sömürgecilere karşı savaştı. Haiti, tarihte belirleyici bir an olan bir köle isyanından çıkan ilk ulus oldu. Güney Amerika ülkeleri kendilerini İspanyol egemenliğinden kurtardılar, ancak birlik hayalleri kısa sürede dağıldı. Amerika kıtasının evrimi, bugün bildiğimiz çeşitliliğe sahip bölgeyi şekillendiren bir devrim, bölünme ve direniş öyküsüdür. Bu hikayenin sizi en çok şaşırtan kısmı nedir?